Alın teriyle okuyup diplomasını alan bir Müslüman, atandığında, devlet memuru olduğunda onun kadrini, kıymetini bilir. Bir rahata kavuşur. Öyle okumak kolay mı? Bugün bakmayın siz birilerinin sahte diplomalarla bir yere geldiklerine. Onların o diplomaları Allahu alem cehennem ateşi olacaktır. Bir tarafta adam, çocuk gece gündüz çalışsın, vatanından, annesinden, babasından, her şeyinden, oyunundan, eğlencesinden taviz versin, gitsin, gurbet ellerde okusun. Bir taraftan beyefendi üç beş kuruş para verip diploma elde etsin, onu da onunla belirli yerlere gelsin. Allah onu onun yanına kar bırakır mı ya? Ümid ediyoruz ki hukuk da bırakmasın. Dünyada da onların rezilliklerini görelim. Rabbim kahru perişan etsin. Bu milletin alın terine, bu milletin